Gülşen Altın'ı davet ediyoruz efendim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, Sayın Altın nasılsınız?
Teşekkür ederiz sizlerle birlikte.
Yine bütün zerafetinizle, inceliğinizle geldiniz,
Sağ olun.
Ay, teşekkür ederiz.
konuğumuz oldunuz.
Böyle güzel bir ortamda. Sizler çok sıcaksınız, çok güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Çok
Çok
<laughs>
teşekkür ediyoruz.
teşekkürler.
Bugün bölgesel incelmeyi konuşacağız sizinle.
Evet.
Sanırım Erol Bey, tüp bebekte de kilo önemli bir faktör değil mi? Evet. Tüp bebek deneyen hanımların da kilolarının yüksek olmaması gerekiyor.
Ama sadece tüp bebekle alakalı değil galiba.
Değil mi?
Hamilelik sonrası verilemeyen kilolar da normal hamilelikte düşünürsek.
Onlar da var. Evet, evet.
Şimdi tabii aslında öncelikle onlar için hamile olmak. Çünkü gerçekten çok büyük sorun ve biz çünkü kliniğimizde de görüyoruz bunu.
Hı hı.
Sağlıklı bebek dünyaya getirmek. Sonra tabii o bebek dünyaya geldikten sonra fark ediyorlar ki gerçekten bir göbek bölgesinde genişleme var ve bel bölgesinde.
Evet. Sonra. Evet, evet.
Bundan bir an önce tabii en hızlı şekilde kurtarmak istiyorlar kendilerini.
Hı hı, hı hı.
Burada tabii önemli olan zaten bizim ilk kriterimiz önce sağlıklı olmak ve beraberinde sağlıkla birlikte nasıl en hızlı şekilde genel bütün hanımlar için geçerli bölgesel incelmemizi sağlayabiliriz.
Evet. Evet.
Burada tabii ilk etapta mutlaka diyet şart. Bunu özellikle hanımlara vurgulamak istiyorum. Çünkü diyetsiz bu bölgesel yağlanmalar da maalesef gitmez.
Hı hı.
Bunu bilmek gerekiyor.
Neyin diyetini ödüyoruz efendim? Neyin diyetini ödüyoruz?
Nedir bu diyet?
Nedir bu diyet, diyet, diyet diyorsunuz? Sanki bir şeylerin diyetini ödüyormuşuz gibi
Kurtulamadık şu
Yok, hayır.
kurtulamadık.
diyetten.
Aslında yanlış ifade. Çünkü halk böyle söylediği için biz de bunu böyle söylüyoruz. Aslında sağlıklı beslenmek, diyet değil. Yani günlük olarak sağlıklı beslenmek ve mümkün olduğunca çok hareket etmek.
Evet.
Ama bunu yapmamıza
Evet.
Literatürde de böyle geçti.
rağmen
Diyetisyenlik gibi de bir meslek var.
Evet.
Tabii ki diyetin iki farklı anlamı olduğundan böyle bir şey söyledim ben de.
tabii.
Ama ben hep diyet lafı geçince hep öbür türlü algılıyorum.
<laughs> Ben de öyle.
Ama kişi zayıflasa dahi o gitmeyen bölgeler, mide ve bel bölgesi ve karın bölgesi kalıyor.
<laughs> Evet.
Yani burada özel bir takım hareketler yapmak gerekiyor veya özel cihazlar kullanmak gerekiyor.
Anlıyorum. Anlıyorum.
O bölge çünkü sorunlu noktada kalıyor.
Yani anlıyorum. Çok zayıflasak bile karın bölgesi, bel bölgesi kalın kalabiliyor. Yani bunun kiloyla da çok, diyetle de çok ilintisi yok. İkisinin birlikte gitmesi gerekiyor sanırım.
Tabii ki kilolu insanda daha fazla o bölgede yağlanma oluyor, daha fazla var.
Hareketle, evet, anlıyorum.
Yani aslında bu şöyle bir atasözü söyleyeceğim, belki doktorumuz da biliyordur.
Kadının annesinin veya işte halasının nerelerinde daha fazla yağlı bölge varsa bilin ki kızının da o noktada fazla olacaktır. Hani şu anasına bak
Evet.
Genetik.
kızını al diye bir söz var ya <laughs> genetik olarak, çünkü yağ bölge sayısı, yani o bölgedeki yağ hücre sayısı önem taşıyor burada.
Evet. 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 Anlıyorum. Anlıyorum. Gülşen Hanım, sizinle devam edelim. Bölgesel zayıflama dediniz. Sanırım Ersin Ünal bize beden eğitimi öğretmenimiz hareketleri gösterecek, değil mi?
Evet. Evet, şimdi Ersin Bey bugün bize evde yapılabilecek çok rahatlıkla zorlanmadan, özellikle karın bölgesinde mekikli hanımlar hiç sevmiyor ve hoşlanmıyorlar yapmaktan, ama karın bölgesinde mekiğe benzer bir takım hareketlerle çok rahat bir şekilde yastık yardımına yapabilirler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Pratik, onu şimdi Ersin Bey kaç hareket yapmaları gerektiğini söyleyecek. Mümkünse bunu aslında tabii Ersin Bey de onu hatırlatır ama her gün olmasa bile en azından haftada 3 gün yapmalarında fayda var.
Yapmamız gerekiyor.
Kaç yaşından sonra? 25 yaşından sonra aslında her hanım yapmalı. Lütfen evde tembellik yapmasın hanımlar.
Yapmalı. Evet, o zaman biz
Yani bizi izlerken bu hareketleri yapabilirler herhalde.
herhalde
Çok rahat.
Çok rahat yapabilirler.
yaparlar.
Çok rahat. Çünkü Ersin Bey bugün onlara çok rahat yapabilecekleri hareketler seçti.
Ersin Bey buyurun, hoş geldiniz.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hemen hareketlere başlayalım.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim siz.
Tamam, peki başlayalım. <laughs> Buyurun.
Şimdi ilk önce sırt üstü yatıyoruz.
Sırt üstü yattınız.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Belimizi tam dik duruyoruz sırt üstü yattıktan sonra.
Hı hı.
Yavaş yavaş ayaklarımızı karnımıza çekiyoruz ve uzatıyoruz.
Evet.
Ben burada bunu 4 tane göstereceğim.
Hı hı.
Fakat evde yapabilenler 3 tane 10 yaparsa daha etkili olacaktır.
Biz 3 tane 10.
30 yani.
Evet.
Üç tane deyince oh ne güzelmiş diyor insan, değil mi?
30. Evet. <laughs> 3 tane 10.
Evet.
Evet, daha kolay.
Yaparken önemli olan nefes alıp vermemizdir.
Evet.
Düzenli şekilde nefes alıp vereceğiz. 3, 4. Bu birinci hareketimdi.
Evet.
Şimdi ikinci hareketimiz yavaşça omuzlarımızı kaldıracağız.
Bu da tabii.
1, 2,
Evet.
Mide ve karın bakın.
3,
Mide ve karın.
Mide ve karın.
Evet, mide ve karın hareket ediyor.
evet, 4.
Evet.
Şimdi bir sonraki diğer hareketimize geçiyoruz. Bunu yaparken bunu kendiniz yastık yardımıyla yapabilirsiniz. Ben şu anda burada topla yapacağım.
Tamam, bir yastık koyduk bacaklarımızın arasına.
Evet, yastıkla da kendiniz evde yapabilirsiniz. Dirsekleriniz yerde. Topu bacaklarınızın arasına sıkıştırıp karnınıza çekip uzatacaksınız.
Evet.
Topun yere değeceği için top sizin ayaklarınıza destek olacak ve hareketi daha rahat yapacaksınız.
Bu da iç bacak.
2, 3, 4.
Evet.
Ersin Bey burada iç bacak, karın ve mide çalışıyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Tamam, çok güzel.
Bir sonraki hareketimize geçiyorum. Bu yine yastık olabilir. Ben yine topla göstereceğim. Kolay bir hareket. Sırt üstü yattım. Bakın topu yukarı kaldırdım hafif yerden.
Evet.
Yastık da olabilir dediğim gibi.
Tutunuz ayaklarınıza.
Hafif hafif bu.
Bu.
Bu da çok mükemmel bir hareket.
Evet. Çok iyi bir karın harekettir. Eğer belinizde sorun varsa topu yere değdirebilir ya da yastığı yere değdirebilirsiniz. Destek alabilirsiniz yerden. 3, 4.
Şimdi bunları kaçar kere yapacağız?
Şimdi tavsiye edilen 3-10.
Hı hı.
3-10 yapmamız gerekiyor.
3-10.
Fakat evet, her hareket 30 kere yapılacak fakat yapabiliyorsanız, daha arttırabiliyorsanız, daha iyi hissediyorsanız 4-10'da yapabilirsiniz.
Her hareket 30 kez yani. Peki Ersin Bey, bir şey soracağım. Şimdi hanımların belki hazırlıklı olmadıkları için söylüyorum.
Evet.
İlk başta 10-10-10 yapabilirler değil mi?
Evet.
İlk etapta onar onlar her hareketten.
Tabii ki. Ben burada 4 tane gösteriyorum.
Tamam.
Eğer herhangi bir sırt ve bel problemi yoksa bunu 3-10, 4-10 yavaş yavaş, şimdi yavaş yavaş arttıra arttıra yapacağım.
Gibi artı veya azaltabilirler.
Evet.
Tamam, okey. Bir hareketimiz daha kaldı.
Bir sonraki hareketimize geçelim. Bu hareket de kolay bir hareket. Bu topla daha iyi yapılıyor. Yani topla yaparsanız daha etkili. Ama hareket gerçekten çok kolay. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Topu yavaş yavaş bakın görüyorsunuz.
Televizyon seyrederken
Oo, evet.
Evet.
Hop bidi hop
Hop,
Evet, aynen böyle.
bidi hop bidi.
hop.
<laughs> Ve keyifli.
Evet. Evet, bu da keyifli.
Kesinlikle, kesinlikle keyifli.
Tamam.
Yavaş yavaş istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Evet. Evet. 3 tanecik 10. Bir şey değil canım.
Evet. Bunu istediğiniz kadar.
<laughs> Evet, istediğimiz kadar.
Ya bu istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
bir de ufak tek bir şeyimiz kaldı.
Evet, bugünlük son hareket.
Son hareket.
Evet.
Ufak top, yine yastık dediğimiz gibi. Bu illa top olmak zorunda değil.
Tamam.
Ellerimi dayıyorum. Arkada gergin. Hafifçe karnıma çekiyorum. Şu.
Evet, bacaklarınızın arasında top var.
Evet.
Evet.
Çok basit bu da bakın.
Çok basit.
Evet.
Her çocuğun evde top var.
Evet.
Çok rahatlıkla yapılabilir.
Tamam.
Yani illa top olmak zorunda değil.
Evet, yastık olabilir.
Evet.
Yastık olabilir.
Evet, evet. Yani tek başına çünkü bunu yapmaktan
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
hoşlanmıyorlar ama böyle yardımla bunu rahatlıkla yapabilirler. Teşekkür ederiz
Çok
Sağ olun.
Ersin Bey.
teşekkürler Ersin
Çok
Sağ olun.
Bey.
teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Biz Ersin Bey'le her hafta böyle minik minik hareketler göstermeye devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
Özellikle Ersin Bey'le şeyleri seçmeye özen gösteriyoruz. Kolay, basit, keyifli, televizyon karşısında da yapabilecekleri hareketler.
Evet.